Cemal, kalkalım mı artık? Çok geç oldu.
Ya Gül,
Hı.
aslında benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam. Konuş o zaman.
Sen Kamuran'a ben daha önce Kaan'a dişlerimi yaptırdım demiştin ya. Sen onu önceden tanıyor musun?
Ya hayır. Ben o gün Kamuran'ı kandırmaya çalıştım. Yani ikna olsun diye.
Öyle mi gerçekten?
Evet. E, tabii şimdi öyle söyleyince doğal olarak öyle anladım. Hay Allah ya. Yani böyle sanki daha önceden tanışıyormuşuz gibi oldu.
Hayır, ben de şeyden sordum. Sen daha önceden tanışmıyoruz dedin. Sonra böyle deyince garipsedim.
Neyse ya, boş ver şimdi. Kalkalım mı artık?
Kalkalım. Ama baksana üstümüz başımız hep kum içinde. Gel istiyorsan bir ilk önce ayaklarımızı yıkayalım. Sonra gideriz.
Tamam.
Gel.
Ah, ay! Ay su çok ılık ya.
<laughs> Gece deniz güzel olur.
Şuna bak. Çok güzel. Şuna bak.
Dolunay'dan.
Sen de yapsana.
Olur. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ay ışığını üstümüze yağdırıyorum. <laughs>
Ama ıslanıyoruz.
Ne oldu? Islanmaktan korkuyor musun?
Bilmem. Sen korkmuyor musun?
Yo.
Sırılsıklam olsan da mı?
Evet.
Peki. Sen bilirsin.